Babacığım. Arkadaşı gelecek ya, onun için heyecanlanmıştır değil mi baba? Turan amca da çok özlemiştir seni. Erkenden geldi, görüyor musun? Telaşlanma. Bir şey yok. Turan amca da yolda zaten, hiçbir şey olmaz. Ben de hemen geliyorum şimdi, tamam mı? Ne işin var burada?
Baban nasıl?
İyileşiyor. Lütfen buraya da rezil olmayalım.
Konuşmamız lazım. Yerini sen seç.
Hadi geç kaldık, biraz daha hızlı.
Babanı nasıl yerleştirdin buraya? Haldun Kozancı iyi doktordur ama parayı sever.
Tanıdıklar yardım ediyorlar.
Cömert dostların var. Duruşmaya pahalı avukat. Yüksek yerlerde tanıdıklar.
Sor ne soracaksan.
Niye getirdin beni buraya? Neden ön tarafta değiliz? Kim gelecek? Dur tahmin edeyim. Savcı Oktay Şahin.
Ben otelde olanları duydum. Öğrenmişsin her şeyi.
Beliz'le sevgili oldukları yeni sadece. O herifin ne olduğu önceden belliydi. Buranın masrafını ödemesini de Beliz mi rica etti? Bakma öyle. Zengin kadın. Belki o ödemiştir. Gerçi savcı da zengin artık.
Konunun onlarla hiç bilgisi yok. Senin derdin benimle.
Nasıl hala koruyabiliyorsun o sahtekarları? Hapse attırıyorlardı seni. Hem de ne uğruna? Para.
Ne?
Babamdan para aldı savcı. Seni içeride tutmak için.
Yalan söylüyorsun.
İyi. Bir boş vaktinde Turan amcanı ara bir sor bakalım. Sen içerideyken babamın yanına niye gelmiş? Ondan ne istemiş? Seni kim çıkarmış? Onlar mı? Turan mı?
Yalan söylüyorsun. Sonrasında biz Turan amcayla...
Turan Ersoy alçak gönüllülüğüyle meşhur bir adamdır. Durduk yere seni ben çıkardım diyecek bir adam değil. Sor.
Bir sonrakine geçer misin? Ha işte bu ev. Bu da bahçesi. Şömine aktif. İstediğiniz zaman kullanabilirsiniz.
Ha, bana bak. Tuttular mı evi? Doğru söyle.
Hangi evi? Bu ev mi?
Ah, bir de şömineli ev mi tuttular o uyuz kıza?
Bir dakika, bir dakika hanımefendi. Siz kimsiniz Allah aşkına?
Ben Savcı Oktay Şahin'in annesiyim.
O ev başka hanımefendi. Meryem Hanım geldi, evi beğendi, gitti, oldu bitti ablacığım.
Allah Allah! Kim kaybetmiş de o çalı süpürgesi bulmuş hanımefendiliği? Vermeyeceksin.
Saçmalama Nurten.
Bir dakika.
Hanımefendi siz de kimsiniz?
Oktay'ın babaannesi.
Allah'ım. Ya tamam ne olursunuz. Siz ikiniz Allah aşkına bitmiş aşağı su kalkmayın ne olursunuz ya. Hadi ya, hadi ya.
Vermeyeceksin.
Tamam, Oktay Bey ya da Meryem Hanım bir şey demeden ben hiçbir şey yapmam.
Bana bak. Eğer sen o evi verirsen telefonunu arar arar kapatırım, bir tek iş alamazsın, sürekli meşgul çalar. Anladın mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.